Aracınızı evinizin otoparkına park ettiniz ve Bentley Residences altmış bir katlı, her katta dört aracınızı park edebileceğiniz muhteşem bir residence. Bir uçan villada diyebiliriz. Otoparktan giriyoruz. İki tane özel asansör karşılıyor. Hemen arkamızda dairemizin terasında bulunan müstakil yüzme havuzunu görüyoruz. Salon tamamen okyanus manzaralı ve karşımızda yüz yetmiş metrekare net büyüklüğe sahip teras alanı. Bu devasa terasta müstakil yüzme havuzunuz, barbekünüz ve etrafı camlarla kapalı. Böylelikle rüzgardan etkilenmiyorsunuz. Full okyanus manzarası, kumsal ayaklarınızın altında. Çok iyi bir mutfak. Tamamen kapanabiliyor. Bütün beyaz eşyalar Gaggenau. Hemen yanımızda ana yatak odası. Neredeyse beş yüz metrekare net kullanım alanına sahip. Bu devasa yatak odası da onun bir parçası. Burada bir giyinme odası alanı ve devasa banyo. İçinde kendi saunası, ev gibi bir duşakabin ve bu son değil. Açık havada duş alabileceğiniz bir balkon var. Bu benim gördüğüm bir ilk. Birçok ilki size yaşatan Bentley Residence'da yatırım yapmayı düşünüyorsanız beş milyon sekiz yüz bin dolardan başlayan fiyatlarla bize mesaj atabilirsiniz.